Aslında tarihlere baktığımız zaman sadece rakamlar gibi kalıyor benim hafızamda. iki bin yirmi iki, iki bin yirmi bir geriye dö-, doğru dönüp baktığımızda neyse iki bin yirmi üçten sonra da aynı şeyler olacak mı diye acaba bir soru işareti geliyor ama umutsuz değilim aslında. Katliamların failleri bulunsun, adalet hemen şimdi dedik. Biz böyle deme, demeye devam edeceğiz. Ne zamana kadar? E, failler cezasını çekene kadar, hak, hukuk yerini bulana kadar, cezaevindeki tecritler bitene kadar, kadınlar, e, şiddete uğramayana kadar, İstanbul Sözleşmemizi tekrar uygulatıncaya kadar. İşte biz bunları gerçekleştirdiğimiz zaman yeni yılımız olacak. Yoksa iki bin yirmi üç rakamdan başka bir şey değil benim için.
Daha önceki yıllarda olduğu gibi baskı ve zulmün, her türden şiddetin ve cezasızlık politikasının hakim olduğu bir yıl oldu. Yani bu Aralık ayında, bu katliamlar ayında yeni yılla ilgili beklentilere ilişkin ifade edeceğimiz şeyler güzel şeyler, güzel temenniler ama e, neyle karşılaşacağımız henüz tam net değil. Yeni bir baskı sürecine girdik. Partilere saldırılıyor. Kadın çocuk katliamları ortada. altı yaşında kız çocuklarının evlendirildiği bir süreçte yine kamuoyu baskısıyla geçici olarak cezaevine atılan insanların yarın bırakılacağı aşikar. Yeni yılda biz e, insan haklarına yaraşır bir e, düzenleme, emek, barış ve özgürlük mücadelesinde ivmelendirme, hepsinden önemlisi de bu iktidarın gitmesi ama gelenin emek ve e, demokrasi güçlerine, barışa yönelik olumlu çabalarının olacağı bir yıl diliyoruz.
Sala du hezar û bîst û duya hemû gela gelek zilim dîtin. Sala nû jî, sala du hezar û bîst û sisiya jî ji bo hemû gela tiştê herî pêwîst aşitî ye. Sala nû bira ji bo hemû gela tenê aştî bîne.